Kardeşim, bugün Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Harbi görevimizdeki bu aşık sözü ağlayanlar sessiz, uykusuz, duygusuz, bereketsiz, vefasız insanlar, insanlık görevlerinden anlamadıklarımızın da her şeyi kendinin de sağ olduğunda bu aşık, bu söz, bu güzel aşık Nurtan ayrılık günler kalmıştır. Biz de bin dokuz yüz seksen üç tarihinden yedinci ayı, yedinci ayın yedisinde on dört Eylül'de Oskerenizde burada dost yedinci ay ile hak görevlerimiz sevde sevdasız, kursuz, emanetsiz, ağladık ki dünya vefasız, anladım ki çatısız, ağaçsız, dumansız, bacasız ayrılık günler kaldım yanınıza.
Hocam toplantıdayız. Evet. Evet. Gel gel.
Benden gönül sardın bana, ayrılık diye baktırmam ben. Açtan gönül ağaç aram veren almaz. Ben de senden beni söyle, bu ağaçlar meyve vermez. Gübre olmadan, su olmadan ağaç meyve sana vermez. Zalim aksın, zalim aksın, gelin benden ne istersin? Ben de sana Türkan taşı, ben de güle gülsen aslan, hasta usta gülür gelsen, Bebek ağlar su da ister, bebek ağlar meme ister. O bitmeden kim ne bilir kanun dünya ne zamandır, ne zamandır dünya. O aşıklar sözü. Bin gerçekten selam vermek Mevlam ister, Mevlam verir. Hainlere fırsat vermek, hainlere fırsat vermek, hainlere fırsat vermek. Camiye gelmedi, namaz kılmadı, secde yapmadan gelme iyi usta, sen olmasın. Camilerde ezan okudun, yolu dön sağa döndün, şeytan yolunda nereye gidersin amca? Selam verdi cuma namazında, yolu geri döndü, şeytan sana mürid olmuşsun. Ey namaz, şeytan sana mürid olmuşsun. Ben de sana teslim olmam, ne Şafi'deyim ne Kafi'deyim, bu camide aynı safta, aynı kapıda, aynı imam. Emek bozulsa hoca ne yapsın? Zaman bozulsa hoca ne yapsın? Evet, adı İbrahim. Yolu, yolu şaşırmış, yolu kapının kapılmış. Namaz sesi, ezan sesi geliyor, şeytan gibi koşuyor, bir köşede ses gelmesin. O bir namaz, o ezan bitti, geri dönüyor. Soruyorum, amca niye kaçtın? Yemek yemeye gittim. Evet, yemek zamanı değildi zaten. Biliyorum da şeytan, şeytan kaçtı, sen de beraber kaçtın. Namazdan saatinde ölmeden, o sefer zevelde vermeden şeytan sana uyardı. Sen de şeytana beraber Kapına da çıktı, eve girdi. Ey soruyor şeytan da, şeytan ne kadar seni koşturdu, ne kadar yol seni yoruldu, ne kadar seni yola götürdü. Oğlum da soruyor şeytan da, şeytan diyor benim işim odur, İster gel, ister gelme, ben de seni bu yolda getirmek zorundayım. Çünkü ben abdu demekte ve kul mübin. Ben ben adu şeytanın Yasin'den zaten söylüyor, mübin aduptur, o kıskançtır, Allah'ın düşmanıdır. O sizi cehenneme süründürür Yasin'de, Mübin suresinden zaten de vel adu demekte Yasin'de şeytanın Adem'den düşmanlık yap.